Gaziantep'in Şehitkamil ilçesi Serinevler Mahallesi'nde yaşayan Down sendromlu Burhan Mustafa Karaoğlan, zorlu hayat hikayesine rağmen elde ettiği başarılarla yaşama sımsıkı tutundu. Burhan Mustafa Karaoğlan, artı bir kromozoma rağmen annesi Emine ve babası Yunus Karaoğlan'ın destekleriyle son 3 yılda hem Covid-19'u hem de lösemiyi yendi. Spora olan bağlılığı ve tutkusuyla da dikkat çeken Burhan Mustafa, 8 yaşında başladığı yüzme, basketbol ve futsal gibi spor dallarında da önemli başarılara imza atarak çok sayıda madalya kazandı. Burhan Mustafa son olarak ise futsaldaki başarıları ile Down sendromlu futsal milli takımına seçildi. Oğlu Mustafa'nın zor zamanlar geçirdiğini, başta lösemi ve Covid olmak üzere yaşadığı tüm sağlık sorunlarını spora tutunarak yendiğini belirten baba Yunus Karaoğlan şu ifadeleri kullandı.
Oğlum 14 yaşında Down sendromlu. 6 yaşında spora başladık. 8 yaşında yüzmeyi öğrendi. 10 yaşında yüzmede derece alacak yarışlara hazırladık. Ama ki 10 yaşında lösemiye yakalandı. Ondan dolayı yüzmeyi bıraktık. 2020 Mart ayında lösemiye yakalandık. Çok şükür bir yıl oldu lösemiyi atlatalımız. Şu an spora devam, spora tutunuk. Mustafa spora aşık bir çocuk. Madalyalarımız var. Mustafa geleneksel güreşlerde 2 tane madalyası var. Harici futsalda devam ediyor ve de iyi bir yüzücü. İnşallah başarılarımızın devamı.
Mustafa'nın birden fazla sporla ilgilendiğini ve yaptığı sporların kendisine sağlık yönünden motivasyon olduğunu aktaran Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelliler ve Sağlık Hizmetleri Daire Başkanı Serdar Tolay şu ifadeleri kullandı.
Burhan Mustafa Karaoğlan bizim artık milli sporcumuz. Kendisi iki defa geleneksel güreş yarışmalarında şampiyon oldu. Yüzmede çok başarılı. 15 metre derinlikte nefessiz olarak kendisini dalabiliyor, yüzebiliyor. Mustafa'yı değişik kulvarlarda da kullanıyoruz. Futsalda Türkiye milli takımı aday kadrosuna seçildi Mustafa. Çok da başarılı. Yaklaşık 2 yıldır bizde beraber çalışıyoruz. Mustafa'cığım çok büyük başarılarına sağlıkta bir rahatsızlığımız oldu Mustafa'nın. Değil mi Mustafa? Lösemi rahatsızlığımızı çok şükür atlattık. Uzun bir tedavi süreci sonrası atlattık ve yaptığı bu spor faaliyetleri kendisine hem moral motivasyon yönünden çok etkili oldu. Şimdi de onu atlatmakla beraber kendisi engelsiz spor alanında da bizim çok sevdiğimiz, çok değer verdiğimiz ve yeteneklerine güvendiğimiz sporcumuz artık.